Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Saç tava yapayım. Etimi küçük küçük doğradım. Bir kaşık salça koydum. Küçük bir sağ kaşık. Bir soğanımı kavurdum. Çünkü salça kokusunu bazen insanlar var yemekten sonra koyuyorlar. Salçayı kesinlikle yanlış. Çünkü salça kokusu çıkarması lazım. İyice kavurması lazım. Kokusu çıksın. Çıktıktan sonra ne yapacağım? Biberlerimi atacağım üstüne. İki diş sarımsak, bir biber. Bunları iyice kavurmam lazım. Etiyle beraber et de küçük küçük, biber de küçük küçük doğradım. Hı. Biber acı olduğu için ben pul biber koymayacağım. Biraz da karabiber koyacağım. Yeter. Çünkü biberler acı. Bir kaşık yağ koydum. İki diş sarımsak koydum. Bir soğan koydum. Etimi kavurdum. Sonra biber salçamla beraber soğan, et, kırmızı biber onları kavurdum. Sonra yeşil biberlerimi de attım etin üstüne. İki diş sarımsağımla beraber. Şu anda da domateslerimi atıyorum. Hı. Şöyle. Hı. Hiç şey çevirmeyeceğim. Böyle pişecek. Allah'a emanet olun. Sonra hep beraber olalım.